Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler, hayırlı işler. Rabbim işlerinizde kolaylık, bolluk, bereket versin. O, annem buradan almış çiçekleri hava.
Çiçekleri kar yağar diye korktu. Buraya taşımış balkona.
Nerede?
Ha, buraya taşımış.
Ha, orada mı?
Kar yağar diye korktu.
Soğuk buz vurur diye arkadaşlar buraya almış annem çiçeklerini. Kar yağar diye. Hava bayağı bir soğuk gerçekten. Evet, annemin çiçekleri.
Ha, bu çiçek çok hoşuma gidiyor.
Hangisi?
Ha, bu çiçek çok güzel. Ha, bu da güzel. Ha, ondan diktim, kurudu, olmadı.
İsimlerini biliyor musun bunlar?
Yok, isimlerini bilmiyorum.
Şöyle yakından çekeyim arkadaşlar şey yapar. Hiçbirini bilmiyorum.
Ya, ha, bu na yılbaşı çiçeği biz diyoruz. Ha, bunlar sardunya falan.
Yılbaşı.
Ha, böyle hepsi de. Ha, bunu bilmiyorum. Bu değişik işte. O yankini de bilmiyorum. Onların ikisini bilmiyorum.
O ikisi aynı şey çiçeği.
Onlar farklı.
Öbürler normal bizim eski köy çiçekleri.
Bunlar hepsi aynı zaten. Bu bunun türünden. O pembe, o biraz daha farklı. Ha, bu yerde ufak var, o kar topu.
Evet.
Bazılarını bilmiyorum yani fazla çiçekleri şey yapmadığım için isimlerini bilmiyorum.
Hala bak domates var burada. Çeri.
Charlie.
Hala mı?
Charlie.
Çeri.
Onlar kar yağana kadar olur. Kar yağdı mı kaybolurlar.
Bu altlarda da iyi ot var ama onlar şey herhalde değil mi? Turubotu.
Robotu değil onlar şey labada.
Labada mı?
Evet.
Labada da var mı? Bak şeyler de var buralarda.
Var orada.
Gargut yaprağı, damar ot, sinir otu. Ha buradan şey alsam biraz hava.
Ne?
Bak bunlar neydi? Ha buralardan.
Kara hindiba mı?
He. Bugün karışık otlar toplayacağız arkadaşlar.
Orada orası fazla temiz değil de buradan toplar.
Burada var mıdır?
Buralarda vardır buralar.
Ha bunlar nedir?
Hangiler?
Bu salatalığa benzeyen bir şey var burada.
Bu yeni çıktı kendiliğinden neyse bilmiyorum ki. Bu nedir ki acaba? Salatalık değil bu.
Yok.
Salatalık mı acaba? Belki soğukta olduğu için ama yok, salatalık değil.
Yok, salatalık değil ya. Hiçbir şey yok mu?
Baksana şey böyle Bir tane böyle var.
Patlayanlardan mı acaba?
Bayağı böyle yakıcıymış şey. Ondan mı acaba? Ama ona da benzemiyor.
Bilmiyorum.
Onun için daha yumuşak böyle yaprakları olur. Biraz büyüsün bakalım.
Kendili.
Çok meyvesi var. Ha, buralarda baksana bayağı var.
Onlar nedir ki acaba?
Bilmiyorum ki baksana. Ha, buralarda bayağı var.
Vay be.
Aşağı doğru var. Belki daha büyük olan meyvesi var mıdır? Allah Allah, bu nedir ki acaba? Yok, meyve yeni vermeye başladı.
Ama bunlar ne otu? Aa, bunlar labada mı?
Onlar labada.
Labada almayacaksın.
Yok, ondan anlayacağım.
Niye?
Böyle ince karışık otlar toplayacağım.
Domates şey neydi bu?
Maydanoz.
Maydanozlar aslında bak bozulmaya başlamış. Onlar biçilmesi lazım.
Onlar tabi zamanları geçti.
Bu ne otu?
Bu mavi hindiba.
Mavi hindi. Karışık bir ot yemeği yapalım ya, bir şey olmaz.
Tamam da karışık, bugün karışık otlar toplayacağız. Bulduğumuzdan yenilebilen otlardan alacağız. Bakalım önümüze ne geldi. İlk kara hindiba geldi alacağımız ottan.
Ebe gümeci var.
Bebek gümeçleri onlar bak şey yapmışlar.
Pas vurmuş.
Yaprakları bozulmuş.
Aynı şey nedir bu? Neydi? Hep unutuyorum ya.
Maydanoz gibi olmuş o da.
Niye böyle?
Maydanoz.
Maydanoza da pas vurmuş bak hafiften.
Maydanoz büyüdü. Büyük toplanan yerleri olmamış. Bak şuraları ben geçen de topladım.
Bu büyüyünce eskiyince oluyor değil mi?
Tabii bunlar şeydi yani kartlamış yapraklar, geçmiş yapraklar o yüzden.
Belki de. O ne?
Bu da kara hindibaydı ama parçaladım koparırken.
Tamam, burada ebe gümeci güzel bak. Bozuk değil.
Ebe gümeçlerinin tazelerinden burada toplarım. Yapraklarından toplayacağız ama bunlar. Bir de bütün kesmeyelim.
Niye bütün kesmiyor? Bütün değil de aynı o yaprakların.
Yok şey olarak hani bu yemek yaparken atacağız yavrular. Buraları daha taze güzel yani. Uç kısımlar. Buralar olmaz yemek. O yüzden yapraklarını toplayalım dedim. Güzel yapraklarından toplayalım. Şöyle taze yerlerinden olanlardan da böyle kesebiliriz.
Burası güzel ya. Şurada da var bak taze bunlar.
Bunların hepsi taze, yaprakların hepsi taze. Burada eski yaprak yok zaten, bunlar yeni büyüdüler. Burada bir tane de turuboti var.
Ha bu sarmaşıktan da alsan mı?
Ondan hiç yemedik aslında.
Karışık şey yapsak
Ya yemediğimiz otu ben tam olarak bilmiyorum, yani yenir ama hiç yemedik ya, biraz olur, illaki olur da.
olmaz mı karışık adı?
Hiç yemediğimiz için tadı nasıl, karışık nasıl olur? Yavaş yavaş alışmak lazım.
Dokunmaz elbet.
Dokunma dokunmaz. Tadı farklı mıdır o yüzden. Şöyle biraz da bakalım, belki başka buluruk da karışık yapacağız ya. Yoksa yine burada
Biraz da nane mi alsın? Bak nane de var.
nane buna katılmaz.
Nasıl?
Nane katılmaz buna.
Niye, çok mu koku verir?
Yani bence aslında belki de güzel olur ama bilmiyorum. Buna katamaz, boş ver. Bunu bildiğimiz gibi yapalım.
Ya turubotları kart mı acaba? Bak şurada ne kalın, ne büyük turubot var ha.
Turbotları onlar bayağı çiçek atmadı.
Bunlar kartlamış mı acaba? Şunu bir kes bakalım neyse.
Oo, baksana buna. Naneler de ne güzel kokuyor.
Bu kartlamış belki de değil mi?
Yok, kart değildir ama kartlasa sorup getirir. Şöyle biraz alt kart gibi görünen yapraklarını atarsın. Taze yerlerini alırsın. Bir şey olmaz. Aha, kartlamış bunlar bak. Bunlar turubot.
Tohumlamış değil mi?
Tohum getirmişler.
Bu belki de hardaldır.
Yok.
Turp mu?
Hardal böyle olmaz. Hardal daha geniş yaprak olur.
O doldurdu onu daha. Ne koyacak?
Fazla almamak lazım işte, karışık olacağı için birer tane.
Daha şurada da var turp bak.
Yok, durup da almayalım.
Daha almayacağım.
Yok.
Isırgan. Birkaç tane de ısırgan al.
Isırgan ben toplayamam.
Niye elin ne olur ki?
Nasıl?
Nasıl?
Ha böyle toplarım.
Dur. Ya hava şurada tutamaz mısın bak?
Hayır, çok yakar elim, sonra daha hiç bir şeye dokunamıyorum.
Ha. Nasıl?
Ben çok yanarım. Sen topla o zaman ısırganları.
Şener Şen gibi de ateşin üstünde adam yürüydü. Hiçbir şey olmaydı. Baksana. Ha, bana da bir şey olmuyor.
Görürsün birazdan ama.
Aynı Şener Şen gibi de. Yani biraz dayanacaksın adam.
Ha bu tazeleri de al o zaman.
Orada ateşe de dayanmıştı yani.
Ha bu asmalar da, ha buralarda ne güzel var. Bakayım kabak oldu mu bunlarda?
He. Bak bunları
Bunlar kendiliklerinden çıktı. Dökülen tohumlardan ama daha
soğuk suya koydun mu onlar açılıyormuş.
çiçekler mi?
Hı hı.
Çiçeklerden bir daha toplayacağız ama yarın, bugün değil. Bunlardan da güzel şöyle. Ha bunlardan birkaç tane daha alsana.
Neden? Sırgan.
Ha bunlardan.
Al da.
Yok.
Dur ben alayım da.
Ben ha böyle alırım bıçakla.
Başka? Ama bunlar ne taze gerçekten. Düşmez. Sütlü otu da al bak bak.
Oo.
Aha şurada ne güzel.
Nerede sütlü ot?
Burada semizotu da olması lazım.
Var.
Hani?
Aha yani yandı ama onlar kartlamış bayağı.
Heh. Bunlar.
Onlar bayağı şey.
Ha bu hardalı şeyi almayalım mı nedir?
Turp otu.
Turp otu.
Ha bu ne? Bu da değişik. Ha bu şey ya.
Ne bakayım?
Roka. Ne güzel olmuş burada.
Rokayı da al orada.
Bunu ben toplayayım zaten tabii. Keseyim mi toplayayım acaba? Toplayayım ya da ortasını almayayım. Bunlar işte tohum ettiğimiz zaman ekseydik ne güzel olacaktı.
Kendi mi düşmüş buraya?
Gerçi yine oldu. Yani bunlar tohumunu yaparken düşmüş işte. Şunlar kartonları da keseyim taze gelsin. Bunlar kahvaltıda falan çok güzel yeniyor. Kahvaltıda olsun, yemeklerin yanında olsun. Çok güzel yeniyor.
Bak şuralarda da pazıyı alacaksın. Ha bu nedir? Burada bir şey var.
Bu da kara hindiba.
Kara hindiba, ha çiçeği de var. Oh, hey mübarek. Yağmur başlamıştı. Bak güneş açtı.
O bir yağmur bir güneş bu. Sanki ayları sayma zamanı var ya. Ne derler ona?
Ha şey değil. Kalandar şeydir ama
O şimdi gelmedi daha o zaman.
bir tane de şey likohonç mıydı ne?
Ha, tamam işte o ayların başlangıcı. İşte
Başlangıcı mıdır? O likohonç dedikleri şey Trabzon'da bizim yöremizde bir şeydi.
gösterir daha, günleri gösterir daha.
Neydi ya o? Yazbaşı olması lazım o ama.
Bilmiyorum işte ne zaman da olursa. Şunlar çok güzel görünüyorlar ya.
Kartlamışlar ama.
Yok, niye kartlasın çiçeği?
Kartlamamış.
Ha, bunları da şey yapmışlar, bunlar taze.
Ana bunlar hep taze.
Yaz başı gibi ot toplayırız ha. Sanki ilkbahar gelmiş.
Evet, ne güzel. Hava sıcak ya ondan.
Ha, burada bak ebe gümeci de büyümüş. Bu ama şey küçük.
Ya bu ebe gümecini toplamayacaksın.
Buna ebe gümeci mi dedim? Ebe gümeci değil, çoban çantası.
Sen ona şey...
Ebe gümeci mi dedim?
Hı. Ben ama şunu zannettim ki.
Yok, bu çoban çantası diyecektim de ebe gümeci demişim o zaman. Ha bunlardan bayağı var, toplayıp da bir küçük kavanoz reçel yapsak mı?
Reçel mi?
He.
Reçel mi oluyor onda?
Onlardan reçel yapıyorlar. Aslında o reçeli de belki de ilaç gibi olur.
O yazbaşı daha çok olur aslında.
Yazbaşı çok olur da bu sene yazbaşı ben onlardan toplayacaktım. Hemen geçtiler.
Bak.
Bulamadım. Şu an çok güzel var.
Bu armut fidesi kurumamış bak. Hep filiz çekmeye başladı.
Ya öteki
Peki nerede? O da kurumamıştı belki. Ama bu altı üstü acaba kurumuş mudur?
altı nere? Burası yeşil görünüyor.
Alt.
Kurusa kırmızı olur.
İşte önemli olan orası. Ama altı kurumam.
Hani filiz nereden çekiyor?
Altlardan.
Ha kökünden mi değilsin?
Aha.
Kökünden kurumamıştır ki.
Kökü kurumadı mı üstü de kurumaz.
Aynen.
Onlar kara hindiba, bunlar mavi hindiba.
Ha, bunlardan alacağım mı yine?
Ha buradan biraz daha alacağım da.
Ebe gümecinden değil mi?
Ha, burası güzel, biraz daha alayım zaten. Bayağı bir oldu. Ha bunu da alayım.
Bu Celal beni karşıdan görüyor, bak video çektiğimi biliyor, arayı. Yalandan arayı böyle.
O muydu arayan?
Ya, unuttum şebekeyi kapatmayı. Görüyor beni oradan.
Belki görmemiş.
İnadına arayı yani yalandan.
Belki görmemiştir demek.
Yok yok, o görüyor.
Böyle yeter. Onlardan. Bakayım daha değişik ot bulabilir miyim? Ha burada yine semizotu çok.
Hani semizotu almadı.
Ha burada çok var ama bunlar kartlamış mı acaba?
Kartlamış mı bunlar? Burada çok var.
Ha burada var da işte bunlar sanki kart gibi görünüyorlar.
Kartlamamışlar ya. Yok yok, kartlamamış.
Kartlamamış mı? Bunlar zaten dedim ki bunlar öyle kart görünmüyorlar ama pişti mi nasıl olur?
Kartlamayı hemen.
Onu bilemem.
O incelerinden şey yap.
Buradan toplayayım. Bunu ayrı bile toplayayım. Bunu belki ayrı yaparım. Bunlar çünkü sanki bayağı tohumlamışlar. Ama bol bol yıkadım mı tohumları dökülüyor hiç. Fazla kalmayın.
Önemli olan biraz taze olmaz. Çok da tazesi belki de iyi değil.
İşte bunun kartlamışı tohumlu olay. Böyle tohumları inci çekirdeği gibi dışının altına geliyorlar. Ben bunun başka öyle sert yenmeyen yaprağını rastlamadım. Yani öyle olur mu bilmiyorum. Benim bildiğim kartladı mı çiçek açayı çekirdekleri işte öyle çıtır çıtır ediyorlar.
Bak turubotu da var orada güzel.
Turubotu çok var. Aşırı fazla.
Şöyle güzel bak. Taze hem de değil mi?
Taze taze, hepsi taze. Ama fazla da kesmemek lazım. Fazla oldu mu da Güzel olmaz. Güzel olmaz dedim, yenmez yani, taze taze yenmesi daha güzel. Bunları ayrı yapacağım ama onları karışık, bunları ayrı. Ha bu
Bak kabak da var burada.
daha küçüktür, yeni bu yağmurlardan sonra.
Beyaz kabak mıdır? İlla ki.
Beyaz kabaktır. Orada düşmüş oraya tohumu, bayağı bir büyüdü.
Annemin lahanaları da ne güzel.
Bak lahanaları o bayağı önceden dikmişti, ne güzel oldu.
Ey maşallah.
Marulları yemeklik oldu zaten. Bu yançı ıspanaklar hep orada da semizotu bitmişti.
Ispanaklar da güzel oldu bak.
Semizotu çıkmıştı orada.
Bunları kopardı değil mi?
O semizotlarını kopardı. Bir yukarıya ekti tekrar ıspanak, orası çok semizotu olmaz diye.
Biberleri de güzel bak. Turup otları falan çok güzel ama. Şey turup diyelim.
Durup her otlar ha şimdi güzel hepsi.
Turup da güzel. Bu ebe gümeci de buralarda bu kadar güzel olmaz.
Ebe gümeci burada yoktu. Burada şimdi arttı oldu ebe gümeci. Ben yukarıda bahçede bir tane var idi, onu koparmaydım ki büyüsün de artsın.
Pazı bile olmuş mu?
Bu da illa tohum düşmüş de olmuştur. Buradan bir demet de maydanoz toplayacağım.
Maydanoz da mı katacak?
Buna katmayacağım da. Gelmişken buraya toplayayım. Biraz da şeylerini koparayım. Geçmişlerini.
Bıçaklar mı yapsınız?
Gerek yok ki. Ya böyle aslında sıradan koparıp tazelerinden içinden alırım. Bu karşı tarafını ben geçenlerde koparmıştım. Burası olmuş yine. Bunların içinden seçeceğim, sararmışlarını atacağım. Sağlamlarını kullanacağım. Şimdi hepsini koparırdım ama belki başka biri alır mı? Şey yapar. Taze gelsin diye.
Bu şey kullanılmazsa koparız.
Ya kullanılır, çok var içinde.
Kullanılır.
Şey kullanılmaz yaprak az var tabi, taze.
Var taze değil mi?
Buraları zaten diyorum ya, daha yeni almışım. Buralar hep taze gelmiş de. Orası da kullanılır yani. Kullanılmayacak gibi değil. İçinde biraz bazı yaprakları olmasa da çoğu yenir.
Evet.
Hurmanın kalanlarını da toplamak lazım. Bir iki kalmış, 5-6 tane.
Bunlar hep yumuşamışlar. Ha, burada 2 gün daha alınmasa tamamen gider.
İnciler bitti mi acaba?
Çoktan.
Niye var sanki? Bak şurada bir tane var.
Ha burada da küçük var. Bunlar büyüyecek mi? Sıcak olursa büyür bunlar.
Şurada var.
Ben bitmişler sanaydım. Bak salatalıklara bak. 3 tane salatalık var orada.
Nerede?
Aha oradan uyan 3 tane salatalık var.
Ha, şurada.
Evet.
Al.
Bir tanesini sen al. Ben yerim.
Bakarız.
Aldım ikisini de.
Ye ye. O domatesleri alsan mı artık?
Alacağım.
Bunlar artık hem domatesin kendisi de
Bunları da alayım. Birkaç günde evde dururlar.
gövdesi de bozulmaya başladı.
Ama bunlara bak hiç ilaç falan vurmadık. Burada kendiliklerinden geliştiler.
Hay mübarek.
Bak. Bir kilodan fazladır.
İki tanesi mi?
Evet. Tohumunu alır. Seneye tohum yaparız. Kendisinde güzel bir melemen yaparız.
Evet. Soğuk etkiledi bu gülü herhalde.
Niye? Bana bir şey olmaz. Açar o şimdi. Havalar güneşledi mi? Açma üzere.
Evet arkadaşlar, bugün karışık otlardan bahçemizde topladık.
Evet.
Ve şimdi yapacağız mı bunlardan yemek yoksa sonra?
Şimdi bu videomuzda yapamazdık.
Evet.
Yapacağım ama inşallah acele olmazsa başka bir videoda acele zamana gelmezse yapmasını da yapacağız.
İnşallah. Evet arkadaşlar, sizlere de hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Amin.